Peki uzun menzille kısa menzil arasında ne kadar bir pil ya da ne diyeyim kilometre menzili farkı var?
Türkiye'de şimdi 3 paket var. Bir sport paket var. O 514 kilometre yanılmıyorsam. Bir bu paket var. 534 var. Zaten bu jantları sporta koy, o da o kadar kilometre yapar.
Hı.
Tabii jant iyi. 2 kilo ağır onlar.
Anladım.
Bir de geniş.
Hı hı.
Ondan sonra ama onların süspansiyonu daha sert ve yere daha bir santim yakın yanılmıyorsam. Bu daha bir tay gibi duruyor. Daha düz duruyor. Öbürkü böyle yere basık duruyor. Bir de şimdi 1800'e satılan paketler var. Onlar da çok güzel. Onlar 450 kilometre.
Peki süspansiyonlar otomatik yükselme, alçalma gibi durumlar yok.
Yok, bunlar da yok. Tesla'nın üst serisinde X'te var o. X'te Türkiye'ye gelmiyor çünkü Amerika'da üretiliyor.
Hı hı.
Zaten eski değil. Yani enerji verimliliği onların çok yüksek verimlilikte değil. Yani 21-22 kW'da yakıyor. Bu şu an bakalım kaç kW'da yakıyor. Bak, Türkiye ortalaması benim şu an 16 kW'da. Yol bilgisayarı. Bak 160 kW benim şu an sıfırladıktan sonra 1500 kilometrede 160 kW yakmışım.